Merhabalar, bugünkü aracımız 2013 model Ford S-Max. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Aracın dış hatlarına birebir uyumlu, iç standardı da 9 inç cihazımızı fit kaplar nitelikte oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Olası orijinaline dönüşte kullanıcı herhangi bir problemle karşılaşmayacak. Bir önemli konu, kullandığımız özel bir CAN bus interface var. Bu interface hem direksiyon kontrollerinin Smith'in sol üst tarafında bulunan 5 fonksiyonlu direksiyon kontrol tuşlarının cihaz üzerinde çalıştırılması sağladı. Aynı zamanda bize birçok konfigürasyon bilgisi de sisteme taşımış oldu. Nedir bu konfigürasyon bilgisi? Orijinal ekrandaki, kendi kadran arasındaki ekranda radyoların frekans isimlerini gösterebiliyor. Yani burada çaldığımız istasyon bilgilerini ilgili kısımda da görmüş olabiliyoruz. Klima bilgilerini ekrana taşıyor. Bu şekilde. Aracın kapı açma gibi konfigürasyon bilgilerini de ekrana taşımış oluyor. Bu araçta bir adet geri görüş kamerası, bir de ön görüş kamerası uyguladık. Geri vitesi aldığım zaman geri görüş kamerası devreye girecek. Birazdan detaylarına bahsedeceğim. Boş ya da ileri vitesi aldığımız zaman ön kamera otomatik devreye girecek. Ön kamerada cihazın menüsünde belirlenen süre zarfında ekranda kalacak. Sonrasında otomatik devreden çıkmış olacak. Ya da dileyen kullanıcılar için de isterse ön kamerayı her zaman da aktif bir şekilde kullanabilir durumda ayarlamasını yaptık. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2013 model Ford S-Max. Aracımıza 9 inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kontrolünü çalıştırdık. Aracın konfigürasyon bilgilerini çalıştırdık. Geri görüş ve ön görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız aracına neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Dileyen kullanıcılar için de farklı arayüz seçenekleri de ilgili menüden oluşturabiliyor kullanıcı. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. CarPlay'in standart arayüzü, telefonumuzdaki CarPlay'in desteklediği uygulamaları ekranda görebiliyoruz. Keza aynı şekilde Android Auto'yu da kablosuz kazandırıyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring kısmını da kablosuz ilgili uygulama üzerinden yine kablosuz gerçekleştirebiliyor.
Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda Virgin Radyo dinliyoruz. Ekranda da o şekilde kaydedebiliyoruz. Yine biraz önce bahsettiğim gibi istasyonun rakamsal bilgilerini de yine karşı ekranda göstermesine olanak tanıyor kullandığımız interface. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon offline çalışan GPS üzerinden navigasyon. İlgili kısımdan GPS sinyallerini görebiliyoruz. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırıldığı zaman cihaza kurulmuş ya da kurulacak Google haritalar ya da farklı uygulamaları yine Play Store hesabı üzerinden kurup kullanabilecek kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise günlük hayatta akıllı telefonlarda en çok kullandığımız konum mantığını Apple CarPlay'in ya da Android Auto'nun bize sağladığı navigasyon uygulamaları üzerinden açabilmiş oluyoruz. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Bluetooth 5.0 kullanıyor ürünümüz. Mikrofon kazanç ayarlarıyla da telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. USB'ler üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Torpido içerisine çektiğimiz USB konnektörü üzerinden ilgili ikona dokunarak klasörlerimizi seçip müziklere erişim sağlayabiliyoruz. Ya da yine ilgili ikona dokunup klasörlerden seçimlerimizi yapıp videolara erişim sağlamış olacağız. Direksiyon kontrolünü burada gösterelim. Ses açma, ses kısma, ileri ya da geri tuşları sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280'e 720 IPS ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarından bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da kullanıcıya sunmuş oluyor. Android işletim sistemi var üründe. Cihaza internet paylaştırdıktan sonra artık Play Store hesabı üzerinden kurulmuş ya da kurulacak birçok uygulamaya erişim sağlayacak. YouTube ve benzeri uygulamalar bunlara örnek olabilir. Cihazımızın ses işleme yeteneği DSP altyapısında ilgili ikon vasıtasıyla ulaşım sağlıyoruz. Hazır equalizer'ların haricinde kullanıcı equalizer'ı da kullanıcı oluşturabiliyor. Hoparlörlerin frekans ayarları ilgili kısımdan tamamlanarak müzik kalitesi belli ölçüde değişmiş olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri vites aldığımız zaman kameramız otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Video içerisinde kamerayı konumlandırdığımız kısmı da size paylaşacağız. Aynı zamanda bu şekilde otopark çizgilerine göre kameramızın referans çizgi ayarlarını da yapabiliyoruz. Boş ya da ileri vites aldık. Bir ön kamera eklentimiz vardı. Ön kameramız otomatik devreye girdi. Bu kameramız cihazın menüsünde belirlenen saniye kadar ekranda kalacak ve kaybolacak görüldüğü gibi.
Bunu 10 saniyeye göre ayarlamıştık. Dileyen kullanıcılar daha yüksek zaman aralığında taşıyabiliyor. Geri vites alıyoruz. Geri vites kamerası devreye giriyor. Boş yerde ileri vites alıyoruz. Ön kamera devreye giriyor. Ön kamera 10 saniye ekranda kalıp ekrandan çıkmış olacak. Aracın da park sensörleri de yine orijinalde olduğu gibi çalışmış oluyor. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Onu gösterelim. Hakkında kısmına girdiğimiz zaman TS10 platformu bu işte en stabil platform. Cortex'in A55 ve A75 işlemcilerini kullanıyor. 1.8 GHz hızında 8 çekirdekli. 8 GB RAM, 128 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. Aracımız 2013 model Ford S-Max 9. Cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş.